Allah. Ay! Cemo! Cemo! Ne yapıyorsun ya? Burada oturmuşsun böyle.
İyi misin?
Sus.
Pardon. Ben oturuyordum öyle.
Sen nöbet tutuyorsun burada. O adam geri gelmesin diye.
Yapamadım. Yapamadım, ellerim titredi. Öldüremedim.
Öldüremedin mi? Cemo sen birini mi öldürecektin?
Evet.
Hayır.
Sıkacaktım.
Herhalde ki birini öldürmeyecektin. Cemo sen katil misin?
Değilmişim işte. Annemle babam için öldürürüm sanıyordum ama ben katil değilmişim. İnsan bu duruma gelene kadar anlamıyor.
Ben hiçbir şekilde anlayamam bir insanın bir insanı öldürmesini. Ya sebebi ne olursa olsun. Hiçbir insanın hiçbir insanı öldürmeye hakkı yok ya. Çünkü birini öldürdüğünde Cemo, sadece onu öldürmüş olmuyorsun. Birini öldürdüğünde onunla beraber bütün ailesini yok ediyorsun.
Senin amcanla baban arasında ne oldu?
Boş ver Cemo. Boş ver. Gizlice çıktım zaten fark etmesinler.
Hakikaten sen nereden geliyorsun gece gece?
Dükkana, annemin dükkanındaydım. Arkadaşımın doğum günü yarın, giyecek bir şeyler aldım.
Aldın. Seni almadan aldın.
İzinsiz aldım Cemo. Allah Allah ya. Sus sakın ha, kimseye söyleme. Sır aramızda.
Sır.
Tamam.
Melis.
Heh.
İyi ki varsın. Yani başıma bir sürü şey geliyor ama seni görünce her şey geçiyor sanki. Bana bambaşka bir şey oluyor galiba.
Ben gideyim artık. İyi geceler. Ve sen de iyi ki varsın Cemo.
Ay yengem. İyi ki geldin ya. Vallahi sen yokken öldük acımızdan.
Ne diyorsun hala sen? Ne diyorsun? Hizmetçi mi benim annem? Ne diyorsun sen?
Yo.
Madem çok acıktın git kendini alsana.
Yiyorum.
Tamam oğlum. Siz sağ olun da beni boş verin.
Ama yenge gerçekten ya senin hakkını nasıl öderiz bilmiyorum.
Ama abarttınız şu marazlıyı. Altı üstü bir kahvaltı.
Afiyet olsun Melis'ciğim. Bir tek sen ve abin. İkiniz için buradayım. Herkes bilsin.
Öyle mi yenge? Biz zahmet veriyoruz yani. Tabii insanın evi barkı olmayınca böyle oluyor anne. Tamam ya. Ben dükkanda yaparım kahvaltımı yenge.
Ay.
İçim şişti.
Necla, otur yerine sabah sabah gerginlik çıkarma.
Ha evet, evet anne. Evet anneciğim ya. Bir de bir şey daha bir şey soracağım yani sana. Şimdi benim Burcu var ya, Burcu.
Hı.
Onun doğum günü bu akşam. Ona gideceğim zaten. Ona gideceğim lütfen. Ama bir de geç bitecekmiş. Çok da onda kalsam. Onun evinde kalabilir miyim yani?
Bir dakika, bir dakika. Burcu'nun nasıl doğum günü ya? Sizin doğum günlerinizin arasında böyle birkaç ay yok muydu?
Öyle de o bu sene biraz daha erken kutlayacakmış. Çünkü misafirleri var yurt dışından. Onlar da olsun istiyor.
Kızım misafirleri varsa senin ne işin var orada ya Melis?
Ama misafirleri de yani tanıyorum ben de.
Sevgili Kılıç ailesi. Hepiniz toplanmışken söyleyeyim. Sabah duş aldım, mabadım dondu. Niye? Çünkü ben duştayken çeşmeleri açıyorsunuz. İncecik akıyor, buz gibi oluyor. Yapmayın. Yapmayın.
Anne tamam. Tamam ya. 40 yılın başı bak sana bir şey sor.
Tamam Melis hadi bak dayın geldi ona sor. Hadi dayısı bak sana bir şey soracak.
Anne. Anne. Dayı.
Hop. Bir atasözü der ki ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ama dayı.
Buyurun, buyurun alayım şöyle. Buyurun. Buyurun. Bundan sonra izin almadan evden kimse dışarı çıkmayacak. Ne aşağıya ne yukarıya. Anlaşıldı mı? Ha? Ya siz iyice zıvanadan çıktınız ama ben sizi dize getirmesini bilirim. Mum gibi yapacağım hepinizi, mum. Hop! Nereye Yusuf Bey?
Dükkana.
Yaşadığımız olaylardan sebep bugün dükkanı kapatmak zorunda kaldık Yusuf Bey. Buyurun.
Bir bırak baba ya beni.
Yusuf! Yusuf! Şarjın var mı? Ha? Ben dükkanda unutmuşum da şarjımı. İçinde çok önemli dosyalar var. Kapanmaması lazım, ha?
Ver takayım ver.
Ben takarım yavrum, sen şey yap. Gel. Buyurun Yusuf Bey, oturun.
Ben senin derdini çok iyi biliyorum. Yusuf Bey, ha? Merdivenlerde fıtı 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 fıtı. Yukarıda aşağıda aşk olayları. Ama bundan sonra o kızı gördüğün yerde kafayı çevireceksin, sağdan devam edeceksin. Anladın mı? Hey yavrum hey. Kıymetli isyankar Süheyla Hanım. Siz de o kızı gördüğünüz zaman yüz vermeyeceksiniz. Yoksa kalbinizi kırarım. Anlaşıldı mı? Buyurun. Ya şöyle ailecek bir kahvaltı yapalım değil mi?
Abi bak ban şuna ban.
Afiyet olsun ha. Maşallah kredi kartı da patlatılmış. Kavurma mı o?
Aldım aldım. Elbiseleri de aldım. Ha. Üf, tamam ya dur bir dakika. Dayımın evden çıkmasını bekliyorum. Çıkacağım. Ne bileyim tamam. Germe beni. Bir kafenin tuvaletinde falan giyiniriz, hazırlanırız. Bak şu an sorduğun sorulara daha çok geriyorsun Burcu beni. Kapat. Kapat. Allah Allah. Çok da ağır.
Kilis kadim bir şehir. Evet, evet. Türbeler, camiler. Çok eski tarihimiz var. Bu şehrimizin yeme ve içme konusunda ciddi bir tarihi var.
Anneanne? Dayım çıktı mı?
Geçenlerde 4500 yıllık zeytin çekirdeği bulundu Kilis'te.
Hayırdır Remziye? Evden mi kaçıyorsun?
<laughs> Anneanne ya.
4500 yıllık zeytin çekirdeği demek zeytinin bir vatanın yetkilisi olduğunu gösteriyor bu.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Kütüphaneye, arkadaşıma ders çalışmaya.
Biraz evvel kahvaltıda konuştuk bu konuyu.
Yapma ya. Kütüphane mi kaldı kızım ha? Kimi kandırıyorsun sen? Sarı kanar ya. Artık elinizden düşürmediğiniz telefonlardan her şeye bakılıyor. Her şey oradan bulunuyor. Biz yemeyiz bu işleri.
Evet dayı. Evet, telefondan bakılıyor zaten. Baktım ama yok ki.
What yok. Yani Türkçesi ne yok? Ne yok?
Aradığımız bilgiler yok. Bayağı gidip kütüphaneden kitapları açıp kitapları karıştırıp bakmamız gerekiyor.
Şu an sanki belana bakıyormuşsun gibi, böyle belanı arıyormuşsun gibi geliyor bana ha?
Çantasına bak, çantasına. Kitap var mıymış?
Bravo anne. Aç kız çantanı.
Ya dayı bu...
Çantanı aç. Bak terlikle kafana vururum ha. Aç şunu.
Hadi aç bakalım, aç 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 aç. Doğru mu diyor, yalan mı diyor görelim.
Yani sizin bu güvensizliğinize şoktayım. Al, kitap dolu kitap. Şurayı da açayım bak hemen. Kitap. Hep kitap dolu yani.
Aman iyi, nereye gidiyorsan git.
Yani gerçekten çok utandım diyeceğim. Hemen geçiverdi. Neden? Çünkü seni kütüphaneye göndermeyeceğim. İzin vermeyeceğim böyle bir şey. Anladın mı? Çok iyi biliyorum. O telefonlardan hallediyorsunuz her şeyi. Oradan bakılıyor. Ben bile oradan izleniyor oralardan biliyorum.
Ya dayı bak ama benim gitmem lazım yani kütüphaneye ne olur.
Dayı. Dayı kaçar. Dayının bugün tatil günü. Kafasını dinleyecek, pişpirik oynayacak. Anlatabiliyor muyum? Benim keyfimi kaçırmayın.
Her şeyi oradan halledersin. Dalgana bak. Eyvallah. Anacığım görüşürüz.
Eyvallah dayı, eyvallah. Ne yapalım? Giriyorum. Yazık oldu.
İşte birkaç gün barda takılırsın. Sonra ben zaten söylerim bizim çocuklara. Nerede ihtiyaç lazımsa oraya çekerler seni. Sen de takılırsın işte. Biraz borçları toplarsın. Alışırsın müşterilere falan filan. Sonra bakarız biçeriz.
Ne iş olursa yaparım amca. Çok sağ ol. Hem bizim için yaptıklarını ben sana nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Sen beladan uzak dur. Ben senden başka bir şey istemiyorum koçum.
Arif amca ben beladan uzak dururum ama o Yavuz bizden uzak durur mu? Hem ben kızları tembih ettim ama bir daha eve gelmez değil mi?
Sen onu düşünme oğlum artık. Tamam. Bak amcan eve gitti zaten. Ben de buradayım evelallah. Sen işine gücüne bak. Tamam. Güray.
Buyurun Arif Bey.
Gel koçum gel. Cemo artık bizimle beraber. Sen ona mekanı bir gezdir. Neler yapılacak, neler edilecek onu bir anlat, tamam?
Tamamdır Arif Bey. Hoş geldin kardeşim. Güray ben.
Cemo.
Gel.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Sağ ol amca.
Gel kardeşim. Vallahi bir şey diyeyim, tam zamanında geldin. Akşama parti var, iş çok. Cemo. Şunları masalara dağıtsana.
Tamam.
Geç kalmadım değil mi?
Yok, ben de şimdi çıktım zaten. Yürüyordum caddeye.
İyi hadi atla.
Tamam.
Çok erken geldik be kanka. Sıkılacağız birazdan.
Yok be oğlum, havaya girelim diye erken geldik. Bu gece var ya acayip eğleneceğiz lan. Ortam da bayağı eğlenceli bu arada. Gördün mü?
Melis görmesin o eğlenceyi. Ha?
Oğlum Melis'in var ya bana gider yapacak hiçbir durum kalmadı. Kız avucumun içinde. Ne istiyorsam onu yapacak oğlum. Bak gör, bak gör.
Ne haber?
İyi senden ne haber?
Ben de iyiyim.
<laughs> Şş, baksana buraya. Sağır mısın oğlum? Baksana buraya.
Evet.
Bize iki tane, bir tane kapsana.
Anlamadım.
Oğlum bu cidden sağır galiba. İki tane, bir tane de diyorum.
Sakin ol canım. Amcanı düşün. Kardeşlerini düşün. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Kızım, Necla teyzenin dükkanında ne kadar güzel şeyler varmış. Niye hiç söylemiyorsun ya?
Burcu yani sanki söylesem gidip alacağım, giyebileceğim bir yerlerde.
Ya olsun, belki başka partilere gideriz. Hem... Ay Melis, ben çok heyecanlıyım kızım ya.
Evet farkındayım. Çok heyecanlı olduğunu da bu kadar da heyecanlanacak bir şey yok yani Burcu ya.
Ya ne yapayım kızım? Ya ilk defa böyle bir mekanda böyle bir partiye gidiyorum.
Ben de öyle de. Ben o kadar heyecan değil. Ben saldım ya. Saldım. Ben vallahi akışına bıraktım hiç.
Yani yalan baskısı da bitti diyorsun.
Yani evet Kaan'a karşı kalmadı. Ama bizim evdekileri ne yapacağım bilmiyorum.
E bizde kalmıyor musun zaten?
Kalamıyorum çünkü izin alamadım. Yalan söyledim. Kaçtım ben. Kaçtım yani Burcu, niye öyle bakıyorsun ya? Allah Allah. Eğlenmek benim de hakkım değil mi? Hakkım yani.
Ya.
Ara sıra olur böyle şeyler. Arada olur yani. Ha bu arada ben öyle çok geç de dönemem. Zaten bu elbiselerle de hiç dönemem.
Yani tabii zaten çok geçe kalmayız. Sonra bizimkiler de laf yapar biliyorsun.
İyi anlaştık o zaman.
Aynen.
İyi.
Ya bir mekana gireriz, işte bir ortama bakarız, bir şeyler içeriz falan sonra kaçarız.
Okey. Parfümün var mı?
Ya yok bende ya.
Yok mu sende de? Alsaydık keşke birimiz.
Koçum, önüne bak önüne. Şu masayı donatın ya. Yabancı mıyız biz? Hadi hadi.
Hemen ilgileniyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Ha? Milleti öyle kafana göre atar gider yapmayı bırak. Oyarlar adamı. İnsanlara dik dik bakmayı da bırak. Kimin ne olduğu belli değil. Ne de geç. Tamam.
Nasıl bulacağız burada biz onları?
Buluruz ya.
He?
Nerede?
Ben şey yapacağım, diyeceğim tamam mı? Şey yaparız. Tamam mı? Selam. Ne haber? Çok güzel olmuşsun. Hadi niye duruyoruz burada? Ben loca ayarladım bize, gel.
Evet, tamam.
Özel loca, hadi gel. Al bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neden hiç eğlenmiyorsun bu akşam? Hadi gel biraz içelim. Sen bunu al. Bunu al beraber atacağız. Gel.
Onu içmek istemiyorum ama bu ısınmıştır artık.
Yok yok bu bayağı güzel. Sen bunu al bir tut. Oo ne oldu?
Başka bir şey ben içerim. Bu ısınmış, ben sonra şey yaparım.
Tamam başka bir şey söylüyorum ben sana. İçki söylüyorum. Hı?
Şat söyleyelim ya aynısını ha.
Şat değil mi? Şat tamam.
Hı hı.
İçki. Ha. Allah Allah. Sağır ha bu. Koçum!
Oğlum baksana masaya, adam çağırıyor ya.
Sağır. Bir tane sağır çocuk var burada. Sağır çocuk ya. Allah Allah. Koçum. Bizi bir tazele. Bir de kızlara şu renkli şatlardan söyle bize ama torpilli yapsınlar tamam mı? Bak mekan bizim zaten. Sen buradan al bunu. Tamam mı? Hallet buradan.
Ben istemiyorum içmek. Gerçekten vallahi sağ ol. İstemiyorum ben.
Ne demek içmek istemiyorum? Bir dakika. Bu akşam böyle bir akşam ya lütfen. Şunu at bak keyfin yerine gelecek. Şunu at bir iç.
Yok yok istemiyorum.
İç. İç. Gerçekten iç.
İçmek istemiyorum dedi. Zorlamayacaksın.
Sana fikrini soran oldu mu lan?
Cemo dur ne olur lütfen dur Cemo. Tamam mı? Şey yap.
Cemo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz tanışıyor musunuz? Ha? Nereden acaba? Mahalleden mi? Aa, mahallenin gülüyle dikeni.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen?
Ne demek ne diyorsun? Yalan söylerken zoruna gitmiyordu ama.
Cemo! Cemo! Cemo lütfen! Cemo! Cemo! Sen ne yapıyorsun? Çekil! Çekilsene!
Sen kime vuruyorsun lan?
Sen kime vuruyorsun be? Sen kime vuruyorsun? Çekil! Sen kime vuruyorsun? Bırak! Bırak! Burcu çekil.
Oğlum bırak lan! Oğlum var ya! Mahvederim lan!
Sen kimi mahvediyorsun lan?
Kim olduğumu biliyor musun? Başına yıkarım buraya lan! Kim olduğumu bırak!
Ayır Sen
Ali bırak!
Sen kimsin? Dokunmayacaksın lan!
Bırak!
Gel lan!
Ali bırak beni!
Oğlum Melis'e bir daha dokunursa kırarım o kolu.
Bırak! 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 Bırak!
Ya bırak! Cemo! Cemo!
Sana!
Cemo! Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Çekil! Çekil! Bir şey yap, hayır sana ya! Hayır! Cemo! Çekil! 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 Cemo! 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 Cemo iyi misin? Cemo aç gözünü. Cemo ne olur aç gözünü bana bak. Duyuyor musun beni? Cemo, Cemo ne olur gözlerini aç. Ne olur bana bak Cemo. Gözlerini aç. Cemo! Cemo, Cemo gözlerini aç. Cemo.
Ne oluyor lan burada?
Cemo lütfen Cemo. Cemo ne olur aç gözlerini Cemo. Cemo. Cemo.
Bundan sonra çocuk sana emanet Kanlıca'da.